Evet değerli güzel insanlar, Konya'mızın en eski aktarlarından Yafes Sinop amcanın yanındayız. Evet Yafes amca merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ya ben Yafes Sinop. elli birin ikinci ayında e, doğumum. Bu sene yetmiş beş yaşına girdim. Meram aslen Dereliyim. İlkokulu derede okudum. Ortaokulu Meram'da okudum. Liseyi erkek lisesinde okudum. Üniversite e, mimarlıktan terk ettim. İki yıllık bir okul bitirdim. Tekrar mimarlığa başlamadan rahmetli baba mesleğine sarıldık. bin dokuz yüz seksende askerden geldikten sonra e, babam e, altı ay, oğlum dedi okuluna mimarlığa devam edecek misin? Kayıt dondurduk çünkü o zaman. Yoksa yanıma mı gelirsin, memurluk mu bulayım dedi. Biz de tercihen baba mesleğini tercih ettik. seksenden beri bu işteyim. Ee, inşallah insanlara faydalı olduğumuza inanıyorum. Hemen hemen e, otçuların hepsi de ot işini Dereli Kemal'dan öğrendiler. iki bin dörtleri yıllara kadar hem de radyo konuşmalarım vardı, hem dergilerde yazardım, hem Telefon T V'de e, haftalık programımız vardı, hem bir e, yerel e, radyoda günlük konuşmalarımız vardı. Orada soru cevapları şeklinde alırdık, onları da cevaplardık. Ve bu şekilde de devam ediyorum.
Şimdi Yafes amca, baba mesleği dedin.
Babamın mesleği.
Babadan devraldığın bir öğüt veya ilk aldığın öğüt, güzel bir öğüt var mı?
Vallahi şöyle der, kimseye kazıklama, dürüst ol, bildiğini yap derdi.
O eski dönemle şimdiki dönemi kıyaslarsan
Eski dönem şimdiden çok çok güzeldi. Çünkü o zaman samimiyetler vardı, ihlas vardı, birlik beraberlik vardı, tutkunluk vardı. Şimdi her şey paramparça oldu. Eski, ben hakikaten yani bu şeyde özlüyorum çünkü insanlar birbirinden tamamen kopmuş vaziyette şu anda. Nereye gideceğimiz de meçhul.
yıllar içinde en çok değişen senin gördüğün
Her şey değişti. Aleykümselam, buyur.
Hindistan cevizi alacağız ama.
İçeri buyurun.
veyahut da ne çok aynı kaldı?
Şimdi e, o günkü şartlarda, yani o günün şartlarına, bugünün şartları çok değişti. Çünkü işe işte ithaller karıştı, dışarıdan bitkiler gelmeye başladı vesaire vesaire.
Senin mesleğinde seni en çok gururlandıran şey nedir?
Bana arkadaşım şimdi verdiklerinizden bazen teşekkür edenler oluyor, gururlandıran o. Veya e, çoğunu ben görmüyorum. Veriyoruz, şifa Allah'tan diyoruz. Faydasını görüyor, o başkalarına tavsiye ediyor. Gururlandıran bu.
Yani verdiğimizden bir netice almanın gururu.
Bu işin en zor tarafı ve en keyifli tarafı.
En keyifli tarafı netice aldığın şeyler, en keyifli tarafı verinde, verdiğinde netice alamadığında en kötü tarafı.
Bu mesleğin sayesinde anılarında yaşadığın unutulmaz bir anın var mı?
Ha, hatırlamıyorum şimdi.
Hiç hatırlıyor musun?
Çok anı var ama hatırlamıyorum. Ha, bir, bir gün hanın içinde burada değildik ama o zaman rahmet babam sağdı. Herhalde bir ova köylü bir e, amca. Ben şöyle masada bir şey yapıyorum. Babam da ondan e, herhalde yonca tohumu aldı o zaman. Onun şeysini konuşuyorlardı. Ya dedi Kemal abi ne yapar dedi. Babanın zenginliği para etmez, marifet öğren dedi. Babanın zenginliği para etmez, marifet öğren dedi.
Bugünkü gençlere ne tavsiye edersin?
Vallahi bu, şimdi şöyle gençler bu işe, ya, bizim meslek maşallah mantar gibi çoğaldı.
Evet.
Dürüst yapsınlar, doğru yapsınlar. Önce parayı plan, ön plana koymasınlar, insan sağlığını ön plana koysunlar. Para nasıl olsa kazanılıyor. Ama önemli olan insan sağlığının e, daha iyi, daha mükemmel olması. Gençler yaparlarsa dürüst işlerini yapsınlar. İstikballe, istikbali bu işin çok. Çünkü dünyada şimdi enerji, gıda, sağlık bunlar e, ön planda.
Tam onu soracaktım. Dolayısıyla bu işin geleceği eskiye nazaran nasıl? Ya mesela eski ile şimdiki arasında kullanım arttı.
Eskiye nazaran kullanım fazla arttı. Ama e, kullanım fazla arttı çünkü iki bin üçte, iki, ben işte dedim ya iki bin üç iki bin dörde kadar televizyonlarda falan iki bin üçte Sağlık Müdürlüğü tarafından ihtar yedim. Kapatma tehdidi aldım. Karaman, e, Konya Karaman Tabipler Birliği beni şikayette bulunmuştu Sağlık Müdürlüğü'ne. Hatta o yazısı hala durur. Geldiler, dediler ki televizyona çıkmayacaksın, radyoda konuşma yapmayacaksın, dergilerde yazmayacaksın, bazı şeylerde bunlar, bunları yapmayacaksın ya değilse süresiz kapatma yaparız dediler. Biz ağzımıza fermuarı çektik çünkü halk bilinçleniyordu.
Ve şu anda pandemiden sonra özellikle çok yoğun bir şekilde şey var.
Ha.
Talep var, aşırı talep var.
Pandemide Allah'a şükür öyle bir pandemi sıkıntısı çekmedim.
Sen
Herkes de duysun. Genelde kullandığım pandemide zencefil, zerdeçal, uğudi indi. Bunlara birer çay kaşığı bir kupaya koydum. Üzerine bir limonu sıktım. Kaynar suyu doldurdum. Çay gibi, ıhlamur gibi içtim. Allah'a şükür. Hiçbir sıkıntısını görmedim. Bunun içine çörek otu da ilave edilebilir. Ama üçü önemli. Zencefil, zerdeçal, uğudi indi.
babanızın etkisi var mı diye başta söylemiştik zaten. Yani üniversiteden dolayı
Şimdi baba, e, babamın yanına ben bir şey bilmezken geldim.
O zaman gençlik yıllarımız, çalışma azmimiz var, e, araştırma azmimiz var. O, o şeyle ha, ba, diyelim ki babam şu eşeğe getirmiş, ben eşekten ötesine götürmeye çalıştım. Ve başardık da. Çünkü temel, şimdi önemli olan temel. Temelin üzerine binayı, temel sağlam olduktan sonra binayı nasıl kurarsan kur.
İlk dükkanınız neredeydi Konya'da?
Rahmetli babanın ilk dükkanı, o zaman ben öğrenciydim, lisede öğrenciydim. Katlı otoparkın gayrı o zaman Mevlana Çarşısı'ydı ya. Dipte bir en son bir yazıhanesi vardı, yan tarafta da dükkanı vardı. Sonradan Hacı Ali Ağa'da, Hacı Ali Ağa'nda da deposu vardı. Orası o e, bina yapılırken yıkıldı. Yıkılma münasebetiyle hana geçti. İlk ben babamın yanında handa başladım. bin dokuz yüz seksen yılında askerden geldiğimde.
Ee, o dükkanda neler satılırdı diye bir soru sorsam
Her şey satılırdı. Ya bu kadar çok bitkimiz yoktu o zaman. Ama zaten öyle Dereli Kemal'ın şeysi de oradan kalma. Vatandaş bir şey arıyor. İnce baharat bizde çok. Yani tıbbi kullanılan baharat çok. İşte bulamadıklarını derlerdi ki hanın içi filan yerde hanın içine gidin, orada Dereli Kemal var, orada bulursun. Dereye gelen Dereli Kemal diye gelirdi. O handa da genelde dericiler vardı. Bir biz e, bu işi yapardık. O, o, o zaman e, aşağı yukarı her emtiadan rahmetlinin alıp sattığı e, ürünler vardı.
can alıcı bir soru. Eskiden en çok rağbet gören bitkiler.
Eskiden en çok rağbet gören bitkiler genelde e, baharatlar olurdu.
Bugün hala aynı mı onlar?
Baharatlar da var, bitkiler de var. Bitki daha çoğunlukta şimdi.
Şimdi bitki daha çok.
Ha, daha tersine döndü. Eskiden mesela zencefil, tarçın, karanfil gibi bitkiler çok rağbet görürdü. Şimdi onlar hemen hemen ikinci plan gibi, bitkiler ön planda.
İnsanların e, bitkilere, aktarlığa bakışı zaman içerisinde, bu sizin bu işe başladığınız günden bu zamana kadarki bakışı.
O zaman şimdi ben başladığımda koca karı ilacı diye gelirlerdi. Evet. Ne zamana kadar? doksan dört yılına kadar. Hatta rahmetli baba doksan üçte vefat etti. doksan üçe kadar gelenler koca karı ilacı diye gelirlerdi. Sonradan sonradan alternatif tıp diyen oldu. Tabiat eczanesi diyen oldu. Ee, işte bitkisel tedavi diyen oldu. Hele hele iki binlerden sonra tamamen e, koca karı ilacı, abidik gübidik onlar unutuldu.
Bu işin duayeni olarak Konya'da Yafes Sinop'un güvenip önerebileceği en iyi reçete.
Ama şimdi reçete de çok değişik reçete var.
Genel manada genel sağlıkla alakalı az önce söylediğin, gene söylemiş.
Genel olarak böyle koruyucu olarak e, ne bileyim Enfeksiyonlara karşı
Evde bulunması gereken mesela.
zencefil, havlucan, tarçın, karanfil, kuşburnu, hatmi, ayva yaprağı, bunları ben genelde bunlar bilhassa bunları kullananlarda gripal enfeksiyon olmaz.
Hatta şöyle bir şey var. Geçen bir öyle bir soru gelmişti. Her şeye insanlar adaçayı veyahut da ıhlamur içiyorlar.
Adaçayı evde olsun, nane olsun, nane olsun, ıhlamurun olsun.
Bitkisel tedavide yanlış bilinen en büyük hatalar. Gözlemlediğin var mı öyle bir şey?
Şimdi Allah esirgesin, bu bazı şeylerde vahim sonuçlar doğurabilir. Ölümler netice verir, ölümle neticelenen hadiseler olabilir. Hem dozajı ayarlamak, hem vakti saatini ayarlamak önemli olan. Eğer bir e, yanlışlıkla, yani böyle bir, Konya'da da bir iki hadise oldu bildiğim kadarıyla. Ölüme sebebiyet oldu, hapse düştüler vesaire vesaire. Bu Türkiye'nin başka yerlerinde de var.
Var.
Bazı insanlarımız da e, çabuk iyi olayım diye, diyelim ki e, sabah akşam diyorsun ki kullan bunu, adam tutuyor e, her saatte bir alıyor. O da sıkıntı.
Dozaj ve zamanlama.
Ha. Normalde iki öğün kullanması veya bilemedim üç öğün kullanması gereken şeyi her saat başı alıyor. O da vücutta sıkıntı meydana getiriyor. Bazı bitkiler var. Aşırı kullanılırsa vücutta denge bozuyor. Ama kan dolaşımı bozuluyor, ama böbrek çalışman bozuluyor, ama e, ritim bozuluyor vesaire vesaire. Yani yapıyor bunu. Nedir? Bu da aşırılıktan veyahut da ya tarifi tam yapamamaktan, tarifi tam yapamamaktan veyahut da insanların çabuk iyi olayım diye fazla kullanmasından. Bazı şeyleri sınırsız kullanabilirsin ama her şeyde sınırsız kullanılma durumu söz konusu değil.
Ee, bu işi yapmak isteyen birisine vereceğin en önemli tavsiye.
Valla dürüst olsunlar. Doğruyu doğru yere versinler. Bundan daha iyi e, tavsiye olmaz.
Aktarlık kültürü sizce gelecekte ne kadar yaşayacak?
Vallahi şimdi bize bakın, Çinliler beş bin yıllık geleneklerine sahip çıkmışlar. Bugün hemen hemen e, bitkiler üzerine hemen hemen birinci. Bizim Osmanlı dönemini ele aldığımızda böyle aktarlık falan kolay değil ha. Ahilik teşkilatı aktarı olabilecek kişiye veyahut da böyle bir dükkan açmak kişiye imtihan edermiş.
Hayır.
İmtihan edermiş. Yeterli seviyede bilgi sahibi mi değil mi? Bir dükkan açtığında iki bin çeşit ürün istermiş. iki bin, iki bin. Bugün Türkiye'nin her yani göbeğe patlasın en fazla beş yüz altı yüz çeşitle çalışan e, aktar var. O da e, nadir. O da nadir. iki bin çeşidi olursa O kişi, açacak kişi de yeterli bilgiye sahipse ahilik teşkilatı ona aktarlık ve dükkan açmasına müsaade edermiş. Benim bir mimarlıktan hocam vardı, Erdoğan Munis diye. iki bin dörtte mi ne geldi? Yafes dedi, Almanya'ya gittim dedi. Frankfurt'ta anlatıyor. Konya'nın zaferi düşündü diye. Yani insanların çok yoğun olduğu, sırayla dedi belki sekiz on tane bitki dükkanı var dedi. İçeri giriyorsun binlerce çeşit dedi. Ya biz o çeşitle uğraşamadık.
Halbuki Türkiye'deki imkanlar, bitki popülasyonu,
Ya işte ha, Türkiye'de o Türkiye'de olan var, ithal gelen var. Çok şey ithal geliyor. Türkiye'de de bulunan e, drog yani bitki hemen hemen şu, böyle tıbben kullanılan on dört bin tane bitkiden hemen hemen üç bin dört bin tanesi tıbben kullanılabiliyor. Yalnız hangi dükkana varsa mesela çok şey arıyorlar, çok şey yok bizde. Yok diyoruz.
Türkiye'de endemik bitki konusunda zengin ama çözümlenememiş endemik bitki hala var mı? Öyle düşünüyor musun?
Var var tabii tabii.
Öyle bir düşüncen var mı?
Ya yeni yeni geçen televizyonda şey diyorlardı, gösteriyorlardı.
Evet. Babanızla ilgili unutamadığınız bir gün.
O da şimdi babamla ilgili unutamadım her, her anı şimdi yani o keşke diyorum babamın bazı zamanlar e, e, babamıza karşı saygısızlığımız olmuştur veya şeyimiz olmuştur ama o günlerin hepsini e, özlüyorum. Öyle özellikle de yani bir e, söyleyeceğim, onda bir şey yok. Çünkü e, onlar bulunmaz hazineymiş, biz kıymetini zamanında bilememişiz.
Babanızın tarif etmiş olduğu, size öğretmiş olduğu karışımları e, kullanmaya devam ediyorsunuz değil mi?
Devam ediyorum. Mesela bilhassa çocuk olmayanlarda devam ediyorum. Kanserde devam ediyorum. Bir de baş ağrısı için var, ona isteyene hazırlayıp veriyorum.
Keşke herkes bilse, keşke herkes şöyle olsa, keşke herkes şunu yapsa dediğin düşüncen, duygun var mı?
Valla keşkeleri kaldıracağım. Keşkeleri kaldıracaksın. Yani e, Peygamber Efendimizin bak bazı tavsiyeleri var. Bunlar keşkeye girmez. Çörek otu ölümden gayrı her derde deva. Eskiden de biliyorsun her evde koyun, kuzu, inek, tana bir şeyler bulunurdu. Millet yoğurt yapardı, yoğurdun üzerinde çörek otu yaparlardı. Sen yaşadın yaşamadın mı? Hala da bazı şeylerde peyniri yaparlardı. Efendime söyleyeyim yok böyle ekmek yaparlardı, üzerine atarlardı. Şimdi bazı onda bir Ramazan'da Ramazan şeyde görürsek görüyoruz. Pidelerde görürsek görüyoruz. Sinamaki kullanın diyor. Bal Kullanın diyor.
Tahin ne diyorsun? Pekmez.
Tayin, tayin pekmez onlar e, e, yani hadis-i şerifte geçmezse onlar da kuvvetli. Ha şimdi o bu devrede o tahin pekmezi yiyemezsin. Zaten ortam sıcak. Hararet yapar. E, dolayısıyla onlar yenmez ama bir sabah kahvaltısında veya akşam yemekten sonra biraz birer kaşık bal alabilirsin veya çörek otu her daim kullanılabilir.
Mesleğiniz dışında sizi hayata bağlayan bir şey var mı?
Hayata bağlayan, hayata bağlayan bir şey yok. Kimsenin yok yani. Mesleğin dışında bir kök boyacılık işimiz var. O baba mesleği değil. Sonradan e, meslek edindik. Onda da bazı iyi ürünler yaptık. Memlekete kazandırdık. Çünkü ihracatçıyla çalışıyordum. Memlekete döviz kazandırdık. E, işsiz insanlara iş verdik. Eğricisinden tut, dokuyucusuna kadar faydalanan insanlar oldu.
Bu yaşa kadar öğrendiğiniz en değerli hayat sırrı.
Sağlık, sağlık, sağlık. Başkası yok hikaye gerisi.
Gençlikle alakalı sondan ikinci sorum. Gençliğinizle alakalı bir cümle hakkınız olsaydı ne derdiniz? Yani gençlik ve şimdiki zaman arasında.
Ama e, şimdiki aklım gençliğimde olsaydı ilim, ilim, ilim derdim. Ben mimarlık değil, elektrik, elektroniği çok istiyordum ama Türkiye şartlarında olmadı. O, o devrede de çok güzel fikirlerim vardı. Yani hakikaten o fikirlerimin on sene, on iki sene sonra hayatta görmeye başladım.
Son olarak isminizin manası nedir?
İsmimin genel kelime manasını bilmiyorum. Ama Nuh Aleyhisselam'ın dört oğlu var. Biri iman etmedi, helak oldu. Ham, Sam, Yafes, bir rivayette Kenan, bir de Yam. Yani ya Yam ya Kenan. O helak oldu, babasına iman etmedi, gemiye binmedi, kurtulmadı, dalga aldı götürdü. Ham'dan Hami ırklar. Dedem çok okurdu. Rahmetli dedem okuması vardı, yazması yoktu. Osmanlıcayı mü- mükemmel okurdu. Sam'dan Sami ırklar, Yafes'ten de Türk, Orta Asya ve Türk ırkları. Yafes'in Türk oğlundan Türk ırkının e, türediği söylenir. Rivayet hakikaten de öyle, kitapları hep öyle gel, rivayet eder. Yafes Türklerin babası diye orada okurken böyle hoşuna gitmiş. Ya demiş bu Türklerin atası Yafes koyalım demiş, öyle koymuşlar. Yafes'i ben e, bir tane halazadem vardı, hala oğlum. Yafes Yüzügüldü, Koski Genel Müdürlüğü falan yaptı burada. O halazadem benim. Benden sonra halam ya e, onun ismini de Yafes koyuyor. Sonradan bir, böyle bir şeyde baktık, bayağı Türkiye'de on on beş tane Yafes ismi var.
Nadir bir isim Yafes, evet.
Nadir isim. Lisedeyken falan hocalar Yasef derdi.
Yasef.
Hocam Yasef'le Yafes farklı şey. Yasef Yahudilerde Yusuf'a tekabül eder.
Yahudi.
Yafes Türklerin Nuh Aleyhisselam'ın oğlu, e, Türklerin atası diye yazıyor.
İster istemez yanlış algıda oluşuyor tabii.
E, tabii canım yazıyor.
Söylemden dolayı.
Şimdi bazılarında soru işareti e, oluşturuyor.
Teşekkür ederim Yafes amca.
Oldu. Ben teşekkür ederim. Tam dartabiliyor elli grama kadar.
He, hassas terazi.
Hassas terazi, yalnız körfesi yok. Şu kediler düşürmüş şurası şeysi. Yani bir, bir, bir dayılan şey diyor.
Onlar genellikle ailece böyle şeylere pek meraklılar.
Çok şeydi. Ya dedi biz sanayiye götürsek bir buraya şey yapsak olur dedim. Yapalım edelim biraz dedik. Bir daha da e, nasip olmadı.